Gümüş suyu ve ormus gümüş farklı şeyler. Ormus gümüş monoatomik element, maddenin en küçük hali. Hücre içerisine girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom, DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit element. Atoma kadar ulaşır. Hiçbir virüs karşı koyamaz Ormus'a karşı. Ama sen diyorsun ki gümüş suyu, gümüş suyu. Bu gümüş suyu 5 ila 50 nanometre, nanometre, nanometre. Bu pikometre, bu nanometre. Pikometre, nanometre. İkisinin de 10 milyon defa büyütsek bu toplu iğnenin ucu kadar bile değil, bu futbol topu kadar. Yani gümüş suyu hücre içerisine giremez, hücre çekirdeğine giremez, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom, DNA, DNA içinde gen hiçbir yere etki yapmaz. Sadece hücre dışında. Gümüş suyunu ebem de üreteceğim, Allah rahmet eylesin vefat etti. Dedem de üreteceğim, Allah vefat etsin. Herkes üretebilir. Anot katot koyuyorsun, şak şak. Sadece hücre dışında etkili. Bakteriye karşı, viral enfeksiyonlara karşı etkili değil. Ve raf ömrü öyle uzun değil, bozulur. Ben burada bunu numune olarak tutuyorum. Ne oldu? Bozuldu. Ah, siyahımsı bir şey. İçinde çözüldü, geziyor siyah siyah maddeler. Gümüş suyu antiviral değil. 40 defa söyledim. Belki daha fazla, bilmiyorum. Unuttum yani. 40'tan fazla söyledim. Bu ise 10 yıl rafta dursa bozulmaz. Çünkü atomik boyutta bir, üstünde koruyucu alkali mineral. Kullanmadan önce çalkalıyorsun. Günde 3 defa yarım çay kaşığı. Ha, çok çok rahatsızsın. Hemen bir virüs enfeksiyona yakalandın. Günde 10 defa 5 damla. Daha hızlı etki yapar. Ormus gümüşle gümüş suyu arasında ne kadar fark var? Everest Dağı kadar. Biri Everest Dağı 8800 bilmem kaç metre derinlikte, biri de Mariana Çukuru 11.500 metre derinlikte bir çukur. Denizin, okyanusun ortasında Mariana Çukuru. Birisi Mariana Çukuru, diğerisi Everest Tepesi. Arasında kaç bin metre mesafe var? 21.000 falan işte o kadar.